Evet sevgili dostlar, selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın yanındayız arkadaşlar. Dostlarım saat sabah yedi. Tekrar sabah uçumu için kuşlarımızın yanındayız. Ee, biliyorsunuz son videomda, son uçumumda e, mavi boncuklar yapı, yani bunu tek atmıştım. Onun henüz hazır olmadığını gördüm dostlar. Kuşumuz henüz e, teke alınmaya hazır değil. Biraz daha vakti var. E, biliyorsunuz oyun kuşu sabır işi. E, bunun eni sonu, ötesi başı sabır dostlar. Sabırlı olacağız. E, teke attık, denedik. Şimdi toplu uçuracağım bu dörtlüyü. Dumanlı son videomda çok iyiydi dostlar. Gerçekten son uçumumda çok iyiydi. Şöyle onu yakından da göstereyim. Maşallah var yavrumuzun. Ee, gerçekten iyi bir dumanlı geliyor. Şimdi onu da izleyeceğiz. Hava da çok güzel. Şöyle göstereyim. Açık, rüzgarsız. Bir de sabah saatleri olduğu için de böyle güneş yakmıyor da süper bir hava var dostlar. Tam kuş uçurmaya müsait. Burada da tavuklar. Kışt, bir tavuğumuz eksik buralarda. Kışt. Tavuklar yamyam gibi dostlar. Her şeye saldırıyorlar. Şimdi dostlar, Bismillah diyor. Ve bu dört yavrumuzu, üç Arap bir dumanlı olmak üzere bu dört yavrumuzu kaldırıyorum. Haydi dumanlı. Evet, kuşlarımızı havaya verdik dostlar. Dumanlı burada. Bu dumanlı. Evet, Araplar. Üçü de şurada. Biraz zoom yapalım. Dumanlı patladı. Aferin. Şu ana kadar Dumanlı'nın hareketleri hepsinden iyi dostlar. Ee, Dumanlı'nın yumurta ikizinden de çok umutluydum ben. Arka tepe mavi biliyorsunuz, kayboldu hayvan. Onu kaybettik, onu göremedik. İşte böyle aklımda kaldı o benim şimdi. Onu merak ediyordum, o nasıl olacak diye. Aferin Dumanlı sürekli kafayı dikip dikip çalışıyor. Arapları çekiyordum, onu gösteremedim. Ee, mavi boncuklu Arap da iyi. Ee, yani onu şey yapmayalım, gölgede bırakmayalım. Öyle bir durum yok dostlar. O da kendini bulacak. Sadece vakti var. Aferin. Mesela şu anda dumanlıyı atsam da dumanlı çok iyi gidişatı ama dumanlıyı da tek atsam o da teke hazır değil. Yani hazır değiller şu anda, öyle diyeyim. Ama bu hafta, bu haftadan sonra artık bunları tamamen tekte izleriz dostlar. Aferin. Aferin. Oh dumanlı.
Dumanlı acayip çalışkan ya. Öyle böyle değil. Dumanlı çok çalışkan dostlar. Ben canlı gözle net görüyorum bütün çalışmalarını. Şimdi bakalım ne kadar havada kalacaklar. Tam yedide. Of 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 kapattı geliyor dumanlı. Dumanlı kapattı geliyor. Of aferin sana ya. Yok yok, dumanlının hareketleri gerçekten farklı dostlar. Yani kapatması, atım diyelim. Hani atım olarak bilinir. Atması, e, kafayı dikmesi falan farkını belli ediyor hayvan. Bakın kapatacak şimdi yine herhalde. Bak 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 bak. Güzel güzel, dumanlı farklı olacak. Aferin, çok güzel bir uçum oluyor. Aferin, Araplar da çalışıyor. Bakalım, her yavru yeni bir heyecan dostlar. Bakın dumanlı patladı yine. Aferin lan sana. Aferin lan, sen ne çalışkan çıktın be. Sen ne çalışkan çıktın be. Ya böyle yakınlaştırınca da heh, ekran o daha biraz gidiyor. Heh, bakın. Bakın dumanlı o işte. En üstteki şu an. O dumanlı. Böyle devamlı çalışıyor. Yani sersemde değil. Sersem taklalar atmıyor. Çalışma taklaları atıyor dostlar. Kuşun o artısı var. Bir de böyle kapatması, atımları falan çok güzel olacak belli ki. Şöyle şurayı da ufaktan göstermiş olayım size. Şu ikinci uçum grubumuz olacak. İkinci uçum adayı bunlar. <laughs> Daha uçumlarına başlayamadım dostlar. Bunlara fırsat gelmedi daha. Bakın böyle bir çift miskimiz var. Şuradaki miskilerimizin yavrusu. Onlar da harika oldu. Bu elle büyüttüğüm mavi. Lan kırgın mısın sen? Tamam, dışarı çıkmayın, dışarı yok. Şöyle uçan Arapların kardeşleri var. Şu kuzeni kırmızı boncuğun. Şu dumanlı kirliyle şu zil Arap da şu zil Arap da e, mavi boncuklu teki aldığımız Arap'ın kardeşi oluyor onlar. Evet, dumanlı burada. Arapların üçü şurada, dumanlı tek. Bugün hiç kuş göstermeyeceğim bunlara dostlar. Bakalım ne kadar havada kalacaklar, ne yapacaklar merak ediyorum. Artık böyle e, kırk dakikaları görürler diye düşünüyorum. Dumanlı da girdi aralarına. Şu an dördü bir uçuyor. Ben biraz videomu durduracağım dostlar. Video aşırı uzun olmasın. E, kuşları takip edeyim. Dumanlı yine çalışıyor. Şimdi bıraktı. Aferin. Yani kuşları takip edeyim, hem de biraz alçalttıklarında daha net çekim yapmak istiyorum. Şu an bu yükseklikteler. Bakın zoom'u geri çektim. Bu şekilde çalışmalarına devam ediyorlar havada. Yani biraz durdurayım. Birazdan tekrar açacağım.
Evet dostlar, kuşlarımız bir tık alçalttı. Yani şu an tam on beş dakika oldu. Havadalar, yediyi çeyrek geçiyor. Dostlarım maşallahınızı alayım. Şu kuşların başına da bir iş gelmeden güzelce izleyelim dostlar. Diğer Araplar çalışıyor havada. Evet, bu inmek istiyor. Bakayım bu hangisi? Bir tanesi inmek istiyor. Dumanlı. Aferin sana. Yine çalıştı. Şu inmek isteyeni alalım aşağı dostlar. Bir tane boz dişiyi çıkaracağım dışarı. Yavrular siz fırlamayın ha. Siz pırıltı olursunuz. Şu boz dişi yakalayamadım. Çok ürkek bozlar. Heh, yakaladım. Şunu alayım ben dışarı. Evet, şu bir taneyi indirelim biz. Evet, bakın bakın bakın. Yeşil boncuk mu bu? Kırmızı boncuk mu? Mavi boncuklu değil, ondan eminim de. Hangisinden? Tamam, çok da pırıltı olma. İniyorsan in. Diğerlerini de indireceksin. Evet, bu yeşil boncuk gördüm. Yeşil boncuklu inmek istiyor. İnsin. Ama çok da pırıltı olma be oğlum ya. Uçmak isteyenleri de indirme. İniyorsan usul usul in. Ağzını da açmış zaten. Bugün çok uçmak istemedi o. İki Arap ve dumanlı böyle uçumlarına güzelce devam ediyorlar dostlar. Aferin, bakın Arap'ın biri orada patladı. Aferin, aferin, dumanlı da patladı. İnmek istiyor diye yere kuş açtım. İn lan. İniyorsan in hadi. Yok, inmiyor. Kendi bilir. Yok, kuşları da alçaltıyor ya. İnseydi iyiydi. İnme tavırları sergiliyor. Öbür uçanları da indirecek. Oğlum ya uç ya in lan. Bu. Bugünkü uçumu olumsuz etkiledin sen şu anda. Heh. Tamam. Bak pırıltı olma. Aferin. Tamam in işte. Direkt in. İn in in. Oğlum pırıltı oldun hep ya. Bir tane de minibüs geldi. Bu hangisi? Bu da kırmızı boncuk. O da inecek. Evet dumanlı, aferin sana be. Aferin dumanlıma. Aferin dumanlıma. Maşallah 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 maşallah. Birazdan da kamyonlar çalışmaya başlayacak. Dumanlıya bakın ya. Aferin evlat, aferin. Oğlum sakın pırıltı olmayın yerdekiler. Pırıltı yok. Aferin sana. Dumanlı bir yirmi takla vurmuştur yani tepemde. Bakın geliyor yine. Geldi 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 geldi. Aferin sana.
Biraz daha böyle takladan rahatlaması lazım. Biraz daha fazla taklada. Sersem değil, yanlış anlaşılmasın. Sersem de değil kuşumuz. Biraz fazla dövünüyor taklayla ama bu bol taklalı olduğunu gösteren bir durum. Mavi boncuğa bakın. Oğlum ya pırıltı oluyor ya. Lan pırıltı olma be. Hedefte kanat çırptı da yeşil, yeşil boncuk kuşu. O dişi. O dişi. Zaten e, dişiler, biz erkeğe daha çok yoğunlaşıyoruz dostlar. Dişinin uçumu zor oluyor, sıkıntı oluyor. Yumurtadır, mayadır. İşte yumurta yavru çıkıyor. Aferin, bakın bu mavi boncuklu. Belli ediyor. Bu da kırmızı boncuk iniyor. İn. İn sen de in. Tamam. Şimdi iki kendini sıkılayan yavrumuz havada kaldı. Evet, kırmızı boncuk indi. Tamam. Şimdi hiç pırıltı yapmayacağım. Bakayım neler yapıyorlar. Bu dumanlı. İniyor musun oğlum sen de? İnmek istiyorsan inebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Aferin. Evet, dumanlı da indi. Mavi boncuk havada kalıyor. İniyor musun dumanlı? İn oğlum, in. İn, aferin sana maşallah. Evet, mavi boncuk da böyle geldi. Yokladı. Şimdi ona da hiç kuş göstermeyeceğim. Bakalım o neler yapacak. Dumanlı da indi. Mavi boncuk sona kaldı dostlar. Şöyle yakından çekiyorum size dumanlıyı da. Evet, mavi boncuk da burada. <laughs> Mavi boncuklu Arap'ımız sona kaldı. Bakalım o ne yapacak. Aferin sana. Aferin sana. Bu da daha olacak. Daha çok güzel olacak o da. Ya şu gürültü patırtı yapıyorlar şurada çalışanlar. İyice sesler yükselmeden uçumu da tamamlamak istiyorum açıkçası. Çünkü bozuyorlar hayvanları. Aferin sana. Bu da çok güzel olacak. Bu da. Gel, gel evlat, gel. Bunların bir haftası var dostlar. Bir haftaya iki tane yavrumuz hazır olacak. Hazır derken hani teke alma anlamında. Sonra teke aldığımızda da günden güne, günden güne, günden güne üstüne koyacaklar. E, keyifli, güzel hale gelecekler. Oyun kuşu sabır işi. Bakın kamyonların biri çalıştı. Bahsettiğim olay bu. Geldi. Aferin lan sana. <laughs> Tabanını vurdu gitti. Aferin sana. Çok okkalı takla vuruyor dostlar. Mavi boncuklu Arap taklası çok güzel. Şimdi bastı gidiyor. Evet, ağaçların orada gösterebildim mi bilmiyorum. Şuradan geliyor. Taklası çok güzel. Okkalı takla atıyor, takla atıyor. Böyle pat diye sesi duyuyorsunuz yani. Hele tabanında. Bakın.
Çok güzel. Abisi de öyleydi. Ya şu kamyon sesleri. Sabah oluyor dostlar. Bu kamyon sesleri sadece sabah oluyor. Benim uçumuma denk geliyor. Kamyonları açıyorlar, ısıtıyorlar falan. Sonra alıp gidiyorlar. Yani sabahtan sonra atıyorum dokuz gibi falan. Burada kamyon patırtısı, gürültüsü kalmıyor artık. Ama tabii bizim uçum anlarımız sabah erken olduğu için bize denk geliyor. Ya ben şu, şunlar hedefte durmuyor. Şimdi ortaya alacağım, uçacaklar. Evet, şuradan geliyor, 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 geliyor. Ya bir iki tane daha kuş atacağım yere. Hedefte durmuyorlar ki. Gel lan buraya. Aha. Aferin lan. Aferin sana. Biraz taklayı falan böyle tersliyor. Daha tam taklayı oturtamadı. Terslemeler yapıyor. Son videomda da yapmıştı hatırlarsanız, inerken falan tersledi. Bir tane daha kuş atayım yere. O sırada inmez inşallah. Gel lan buraya. Evet, bir tane daha yakaladım. Uçanın yok, kardeşi sandım da değilmiş, bu maviymiş. Dumanlı sandım ya. Aferin sana be. Aferin. Bu, bu da olacak dostlar. Bu da olacak. Oyunkuşu sabır işi. Ee, bir günde çok farklı şeyler olabilir. Ee, sabredip uçurmak gerekiyor. İşte benim kuşum niye taklayı çevirmedi, benim kuşum niye oyuna girmedi falan. Çok sorular geliyor dostlar. Sabırlı uçuracağız. Bu tamamen bir sabır işi. Bakın Arap'ı teke aldım mesela. Geçen tek uçurdum biliyorsunuz. Yani bir şey yapmadı, bir şeyler yapmadı. Niye? Çünkü kuşun vakti değil. Kuşun biraz daha zamana ihtiyacı var. Bakın çok daha güzel günlerini izleyeceğiz. Oğlum geç hedefe lan. Geç. Geç hedefe doğru. Arap'ımız burada. Maşallah. Böyle böyle kendini yapacak işte. Henüz tek uçurmalık şeyi yok. Yani zamanı değil. Ama kuşumuz çok güzel olacak. Bakın. Aferin sana. Aferin. Böyle güzel güzel gelip yokluyor. Bir tane daha kuş atacağım. Bu da onun kardeşi. Öz kardeşi bu simsiyah çıktı ya. Bunun rengi zil Arap çıktı. Gel bakayım. İn oğlum in, pırıltı olma be. İn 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 in. Allah. Bunlar da beni uçur diyor. Aferin sana be. Oo, bu bildiğiniz sefer yaptı. Mavi boncuklu Arap bildiğiniz sefer yaptı. Oğlum yere insenize. Yere insenize, pişman etmeyin beni. Geldi.
Bu sefer inecek gibi. Yok, inmedi. Aferin, aferin, aferin. Ya abicim sen bir hedefe yürüsene. Sen bir hedefe yürüsene. Benim ayağımın dibinde ne arıyorsun? Tamam seni elle büyüttük ettik de. Bu kadar da beni sevme. Geç hedefe bakayım. Evet, Arap geldi. Aferin sana. Güzel güzel güzel. Olacak. Arap olacak. Oğlum sen niye bana doğru geliyorsun lan sürekli? Geldi yine. Geldi yine. Ya şu gürültüler, patırtılar iyice çoğalmadan inse iyi olur. Hayvanı bozar dostlarım. Hayvan inmeye çalışıyor. Bir pat, küt sesler geliyor. Bir şeyler oluyor. Video da çok uzadı da Arap devamlı gelip yokladığı için durdurmuyorum. Bakın. Aferin sana. Olacak olacak. İyice sıkılıyor kendi. Lan oğlum bir hedefe git lan. Lan bir hedefe git lan. Hadi lan. Yok abi. Hayvan hedefe gitmiyor. <laughs> Geliyor Arap. Geliyor, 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 geliyor. Aferin sana. Maşallah, maşallah. Bu da Allah Allah. Tek attığımda bu kadar uçmadı bu. Kuşlarla attım. Kuşlar indi. <laughs> Şimdi kendi tek başına daha çok uçtu. Lan oğlum bir kudurmayın. Bunlar da dışarı çıkmak için kıvırıyorlar içeride. Ha geldi şuradan, geldi geldi geldi. Aferin lan sana be. Aferin lan sana be. İnecek misin oğlum? Yok yok, iyice perdanı alıyor maşallah. İyice kendini sıkılıyor. Ama şurası sıkıntı ya. Hayvanı bozuyorlar. Orada çalışmalar başladı. Hayvanı bozuyorlar dostlar. Şimdi bir kamyon daha çalışacak. Şimdi bir kamyon daha çalışacak. Ben yeri kalabalıklaştırayım. Burası sıkıntılı bir hale gelecek şimdi dostlar. Evet, bir kamyon daha çalıştı. Biz yeri biraz daha kalabalıklaştıralım. Çıkın bakayım lan. Çık. Çık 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 çık. Nerede Arap'ımız? İndi mi acaba? Yo. Ha geldi geldi geldi. O kamyonu alırsalar iyi olur. Kamyonun biri gidiyor. Hatta damızlıkları da birkaç tanesini açayım, hayvanlar yayılmaya başlasın. Fazla vaktim yok çünkü dostlar. Geldi. Maşallah sana. Bir yandan damızlıklarımızı da yayalım. Hayvanlar yavruya kusuyor. Yayılmaları gerekiyor. Hadi bakalım. Çık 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 çık. Aferin sana be. Oo, tamam. Arap olacak olacak.
Oğlum tamam coşmayın lan. Tamam açıyorum hepinizi sırayla. Bir coşmayın lan. Aa bak olmaz böyle. Hadi açtım. Kudurmayın ya. Arap'ımız şuradan geliyor. Geldi geldi geldi. Aferin sana. Maşallah. Dostlarım videoyu buraya kadar izleyen dostlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, bu beni sevdiğinizi, kuşlarımızı sevdiğinizi gösteriyor. Ben de sizi seviyorum. Sizlere bir sorum olacak. Hem de buraya kadar kimler izlemiş ee, anlamış olalım. Ee, sizce Arap mı, dumanlı mı? Hangisi daha önde gidiyor? Hangisi daha ışık saçıyor? Aferin sana be. Yeri de biraz kalabalıklaştırdık. Şimdi şurayı da açayım ben. Hayvanlar yayılsın güzel. Bak tavuk geldi. Pişt. Bak ya, bak ya. Lan hayvan inecek. Git lan. Git buradan. Git. Pişt. Tavuk hedefteki kuşlara saldırıyor dostlar. Böyle bir şey var mı ya? Arap'ımız nerede? Evet şurada. Gel evlat gel. Dostlarım ben videomu durdurayım. İnişini yakalayayım. Hayvan uçuyor. Ben de sürekli geliyor diye videoyu durdurmadım. Video çok uzadı. Geldi. Bakın o yüzden durdurmuyorum işte. Aferin. Çok yorulmuş ama. Çok yorulmuş. Oğlum çıksanıza. Hadi çıkın da yayılın siz de. Vaktim yok. Bak hepinizi tek tek yayamam ben öyle. Geliyor tekrar. Aferin evlat sana. Şunları dışarı alayım ya. Çık çık. Sen de çık bakayım. Miski sen de çık kızım. Tamam. Bakın nereden geliyor, nereden geliyor, nereden geliyor. Aferin sana be. İn oğlum yeter. Yeter ben de geç kalıyorum yeter. Aferin sana, aferin sana, aferin sana. Maşallah. Kuşumuz indi dostlar. Videomuz da çok uzun oldu. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum dostlar. Yani kuşlarımızın özellikle dumanlı ile şu mavi boncuklu Arap'ımızın şu bakın gidişatı çok güzel. Bakalım inşallah başlarına iş gelmezse yani güzel şeyler izleyeceğiz. Bakın mineral taşa nasıl saldırıyorlar bakın. Önceki mineral taşın yağmurdan akan toprağa karışan şeyleriyle toprağı yiyorlar böyle. Yeniyi de böyle artık yemeye başladılar. Nasıl saldırıyorlar bakın, çok iyi. <laughs> Dostlarım videomu bu şekilde sonlandırıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.